Evet sevgili kayak severler, Erciyes Kayak Merkezi'nde Hisarcık Kapı Keven Üst Teleferi'ndeyiz. Bugün ilk başlangıç olarak Tevfik var, Buğlem var, Eyüp abi ve Havva da geliyor. Onlar gelmediler. Bugün sizinle bu üçüncü turumuz arkadaşlar. Keven'den indik. Tekrardan Keven'e bağlanacağımız pistte, o efsane, o acemiler için ideal olan pistte gideceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Güneş yok. Rüzgar yok. Derinlik algısı yok. Ben de sis gözlüklerimi indirdim. Tevfik beni bekliyor. En sevmediğim hava aslında. Derinlik algısı olmadığı zaman.
Yumuşak kar geliyor sanki.
Nasıl?
Hava çok yumuşak, kar geliyor.
İşte yarın gösteriyor. Yarın kar gösteriyor. Evet. Buğlem nereye gitti? Buğlem basmış gitmiş. Buğlem basmış gitmiş arkadaşlar. Evet. Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Keven Üst Teleferiğinden sol tarafa, Tekir tarafına doğru ilerledik, ilerliyoruz. Bakın ilerideki afişin oradan gidersek, her zaman söylüyorum, Tekir'e gideriz. Ama bu taraf Tekir, sol taraf Hisarcık'a tekrardan Keven alt tesisine bağlandığını hatırlatmakta fayda var sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Dünden aslında havanın kapalı olduğu belliydi. Yani derinlik algısı güneş olmadığı zaman maalesef derinlik algısı olmuyor. Dolayısıyla çok sevdiğim bir hava değil. Ama yine de sadece hafta sonları gidebildiğimiz için elbette ki gelmemezlik olmazdı. Aho! Buza denk geldim. Buza denk geldim. Evet, kar biraz yumuşak. Burası biraz düz ayaktır. Dediğim gibi acemiler için idealdir. Lakin birazcık dardır. Öyle bir handikapı var. Birazcık dardır. Bakın borçlular için de bazen sıkıntılar oluşturabiliyor. Dolayısıyla borççunun solundan hemen geçiyorum. Borçlu borçlu sollar mı? Elbette ki sollar. Elbette ki sollar. Burada birazcık borçluysanız hızlanmanız gerekir.
Kayakçıysanız problem yoktur. Acemi kayakçılar için de burada zaman zaman karın yetersizliğinden dolayı dar alanlar oluşabilir, yoğunluk oluşabilir. Darlıktan dolayı sıkıntı yaşayabilirsiniz sevgili kayakseverler. Ona dikkat ettikten sonra da burası da gerçekten güzel alternatiflerden, güzel pistlerden, bağlantı yollarından bir tanesidir. Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz ve Hisarcık karşımızda gözüktü. Ben siz pisti çok fazla göremezken siz izleyicilerin ekranlarına nasıl yansıyor, işin aslı çok fazla bilemiyorum. Akşam hep birlikte edit çalışmasında göreceğiz sevgili kayakseverler. Tabii ben editlerken siz de, evet, ekip beni bekliyor. Ekip beni bekliyor. Gerçekten inanılmaz bir kar yağdı. Geçtiğimiz hafta kışın yağmayan kar geçtiğimiz hafta yağdı. Ve bakın seti ve bol karı görebiliyorsunuz sevgili kayakseverler. Evet. Hisarcık alta doğru. Hisarcık alta doğru geliyoruz. Son 200 metre. Tevfik geçiyor bizi. Ardına Borççu. Ardına Buğlem. Çılgın kayakçı diyebiliriz. Namı diğer diyebiliriz değil, diyorum zaten. Namı diğer çılgın kayakçı. Evet. Bu üçüncü, dördüncü turumuzda lay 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 lay. Ve bu şekilde sonladık. Hoşçakalın arkadaşlar.